Bizi terk etmekle kalmadın, bize ihanet de ettin Riven. Neden gittiğini asla öğrenemeyeceğiz galiba Riven. Bir kedi gördüm sanki. Umarım daha canın vardır Jinx. Lazım olacak gibi. Oh Sylas, sen gelmeden kokun geliyor. Sylas, doğruca duşa git. Briefing'de görüşürüz. Şu dramatik girişinin üstünde çalışalım biraz Vayne. O kadar istihbaratım var. Bunu öngöremedin mi Vayne? Savaşabiliyorsak kazanabiliriz de. Tavşanız diye kolay lokma sandılar. Beni bir daha alt edemeyecekler. S T sıfır bir konuşuyor. Hayattayım. Göreve dönüyorum. Evet, tavşan dansını yapıyorum. Ne olmuş? <laughs> O? Çar çabuk. Nişan almadım bile. Can alıcı. Tutturdum. Güm. Çifte. Hopla. Hedefe kilitli. İşte bu yüzden kumandanım. Hadi bundan kaç. Aa, yine çok iyiyim. Acele etme. Doluya mı yakalandın? Ha, ha, ha. Yağıyor. Ha, ha. Nereye böyle? Yukarı bak. Ha, ha. Benden kaçış yok. <laughs> Hop hop. Tüy gibi hafif. Kaç tavşan kaç. <laughs> Durmak yok. Hızlıyım, şanslıyım. S T sıfır bir destek talep ediyor. Düşman yakında. Hazırlıksız yakalanmayın. Hedefe ilerliyorum. Evet, birbirimizi böyle kollayalım. Sağ ol, çok iyi geldi. Anima timine bulaşmanın bedeli neymiş gösterelim. Hah, işte şimdi can yakacağız. Tavşan patlaması açıldı ve saldırıya hazır. Üzgünüm, Riven. Yuvam, ekibim. Eskiden buralar nasıldı acaba? Bu savaş ağır ve emin adımlarla kazanılmaz. Zamanında burası da mı bizimmiş? Herkesin umudu bana bağlı. Gözlerim keskindir. Havuç tutkum sağ olsun. Zaferden azına razı olmam. Sabit hedefi mezara sabitlerim. Doğa burayı tekrar ele geçirmiş. Kulağın yerde, gözün ileride olsun. Sadece beş kişiyle mi yeneceklermiş? Bizi. Biz varsak ümit de var. Beş kişilik bir timin elinden çok şey gelir. Sessiz adımlar, büyük silahlar. Ekibimi asla yalnız bırakmam. Bir gün dünyayı korumamız gerekmeyecek. Hem tatlı hem ölümcül. Dokunaçlı sezonu açıldı. Birlikte daha güçlüyüz. Hoplamaya hazırım. Tavşanı takip et. Ah, insanlığı korumaktan kuyruğumu kaşımaya vaktim yok. Neredesiniz dokunaçlılar?
O çul güç zırhı kuşanmış bir kadını hafife almak hata olur. Havuç kokusu alıyorum. Dokunaçlılar buradan geçmiş. Yürekleri hop edecek. Anima timi iş başında. Etrafta hiç akıllı yaşam formu yok. Hızlıca. Kötü hamle. İş başına. Saklanamazsın. Çekil yolumdan. Zıpla zıpla. Tatlı sert. Sessiz ve hızlı. Dene şansını. Şimdi görürsün. Elimin kiri. Tüyleri kabartalım. Al sana lazer. Topla kuyruğunu. Savaş bitmedi. Tavşan tepiği. Emirleri ben veririm. Çiv çiv. Beni av mı sandın? Tavşan yemi. Temas kuruldu. Her kıpırtıyı duyarım. Hedefe kilitlendim. Ateş! İkincisi gelmeden teslim olun. Görev iyi başladı. Tamamdır ekip. Bu avantajı kullanalım. Gözün kulaklara mı takıldı? Pardon. <laughs> Bir çentik daha. Bu işler pofuduk pofuduk olmuyor canım. Hem de topuklularla. Bir tavşanın kurbanı oldun. Daha hızlı kaçman lazımdı. Hadi çöplüğüne. Gardını indirmeyecektin. Doğru tavşan deliğine. Yok edildi. Anima timi için ufak, insanlık için büyük bir sıçrama. <laughs> Ne haber canım? Komik bir şey söyleyeceksen kulaklarımı kocaman açtım. Bana yetişemezsin. <laughs> Senden mi korkacağım? Oo, çok tatlısın. Anima timi gidiyoruz. Tüyleri kabartın ve savaşa hoplayın. Kumandan Fortune konuşuyor. S T sıfır bir çatışmaya hazır. Bunlar Primordia teknolojisi ama bize daha çok yakışıyorlar. Anima timinin tek bir görevi var. İnsanlığın geleceğini korumak. Şu hayatta tavşan gibi hızlı, tavşan kadar şanslı olmak lazım. Riven en iyimizdi. Bizim kahramanımızdı. Şimdi sıra bende. Beni ciddiye almayanlar <laughs> ciddi hasar alır. Tarz çok önemli. İnsanlığımı hatırlamamı sağlıyor. Rezil Primordia dokunaçlıları dünyamızı mahvetti. Geriye ne kaldıysa onu koruyacağız. İnsanlığın son şansı biziz. Başarmak tek seçeneğimiz. Ekibim biraz düzensiz ama... Evet, biraz düzensiz. Takımını seçmek hep sana düşmez. Ama davanı sen belirlersin. İyi bir kumandan ekibi ne zaman toplayacağını bilir. Tüylerimi kabartıp kulaklarımı ayarlayıp döneceğim. Üste halletmem gereken önemli işler var. S T sıfır bir konuşuyor. Mühimmat alacağım. Dikkat edin. Düşersek daha güçlü kalkarız. İşte böyle hayatta kalırız. Onca değerli teknoloji çöp oldu gitti.